Mehdilik selamun aleyküm ben geldimden olmaz. Taleple rica Mehdi kaçınır zaten. Yani ölüm tehdidiyle kabul ettiriyorlar Mehdi'yi. Mehdi kabul etmez öyle bir şey. Hiç ömür boyunca da kabul etmeyecektir. Yani sen Mehdi'sin demeden asla kabul etmez. Ömrü boyunca. Bak İsa Mesih ne diyor, sen Allah'ın halifesisin. Git namazı sen kıldırıyor. Yani acayip utanıyor. Hiçbir şekilde kabul etmiyor. Ben alelade bir insanım diyor. Benim ne haddime diyor. Allah'ın zavallı bir kuluyum ben diyor. Kabul etmiyor. İsa Mesih kuvvetli maşallah omuzundan tutuyor. Bütün gücüne itiyor. Zorla imamlar gidiyor. Bak diyor ben sana biat ettim. Mecbursun diyor. Farz oldu yani artık. Biat ettim sana diyor. O zaman kabul ediyor. Geliyorlar yani silahlı pusatlı adamlar. Diyorlar ümmet mahvoldu. Eğer kabul etmezsem hepsinin kanı boynuna olsun diyorlar. Yani öbür türlü sen fitne çıkartmış olacaksın diyor kabul etmezsen. Ümmet mahvoluyor diyorlar. Zorla kabul ediyor, silah zoruyla. Kabul etmiyor. Çünkü herkesin sorumluluğunu üstüne almış olur. Allah'a karşı olan sorumlu olmuyor yani. Çünkü artık öldürmeyle tehdit ediyor yani. Zorla kabul ediyor. Dolayısıyla Mehdi'nin propagandaya, yalvarmaya, kapı kapı gezmeye, kendini ilan etmeye falan ihtiyacı yok. Bu kardeşlerimizin bir kısmı iyi niyetli ama safi kalpte düşünüyorlar. İşte Ayasofya'ya çıkar, ey ümmeti Muhammed eline bayrak alır, ben Mehdi'nin peşimizden gelin diyeceksen diyor. Böyle bir konu yok. Mehdi fellik fellik kaçar. Zaten yetmiş perdeyle örtülü. Zaten fark edemezler. Ama yanına gelseler de asla kabul etmez.